Selamünaleyküm, merhaba hepinize. Şimdi Jetta'nın tanıtım videosunun başına ekleyeceğim bu videoyu. E60 almaya gitmiştik İzmir'e. Bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Dolandırıldık. E60'ı almadık. Oradan İzmir'de Jetta'yı bulduk. Jetta'yı aldık. Geldik. <laughs> Getirdik arabayı yani. Onun serüvenini izleyin. İyi seyirler.
Tamam.
Şimdi İzmir'in merkezine geldik. Burada bir tane adam geliyor. Jetta var. Jetta'ya bakacağız. Adam getirecek. Şöyle çektik arabayı. E60'çı bizi dolandırdı. Adi insanlar. Şimdi o Jetta'yı bekliyoruz bakalım. İzmir'de oturduk, bir saat araba arıyoruz yani. Arabasız gitmeyek diye. Aa, hepimizin telefon geçmişinde araba fotoğrafları, araba ilanları. Kafamız doldu yani artık.
Baba.
Ha yok. Şuralarda yok mu?
Yok.
Bizim araba burada değil mi? Neredeydi bizim araba?
Siz nereye koydunuz?
Sağda kaldı ya. O benzinliği sağ tarafına koyduk abi.
Benim ev hemen burada zaten. Caminin karşısında. Benzinin arkası bu sağ taraf.
Noter.
Noter değil.
Ha.
Not bilmiyorum daha konuş. Siz ne diyorsunuz? Ne konuşalım isterseniz. Şeyin arkasına yanaşabiliriz.
Bunu mu?
Buralara bir yere. Bir sigara içelim.
Çalışmıyor burada.
Araba 06 plaka. Araba bu.
Yedek anahtarı falan var mı abi? Abi şimdi gündüz Şuralar, buraları, şunları boyanmadan sıkıntı. O bagajın oraya, şuraya. Bir de şu ön tamponu yaptırmak için bize bir şeyler oldu.
Valla ben sana söyleyeyim. Telefonda kimle konuştun, hanginizle konuştun bilmiyorum.
Ben ne konuştum?
Yani sen de konuştun. Aynısını şey yap. Bak 450 verdiler bu arabaya, vermedim.
Abi doğrudur.
Ben hani bazı şeylerde hani derler ya, ben yörüküm.
Hani
Biraz hani inatlığım var.
mal müşteriye satılır abi ya.
Sen ne dedin bana? Ben 460'tan bir kuruş aşağı inmedim şimdiye kadar. Bak 460'tan bir kuruş aşağı inmedim. Sen Ankara'dan geldiğin için dedim sana 455. Yoksa bak, satılmasın bak. Şey olursa göstereyim işte. Kaç para masraf etmişim.
Abi gösterme, doğrudur.
Anlamışsın da.
Gösterme. Bir şey göster, bir şey ispatlamana gerek yok.
Vallahi bak. Ya sen gördün zaten yani.
Bir şey ispatlamana gerek yok.
Hissettin.
Bizimki küçük bir rica. Hani onun ne çıkacağını bilmiyoruz gerçekten. Hani 5000 lira mı çıkar, 1000 lira mı çıkar, 100 lira mı çıkar? Gerçekten bilmiyoruz. Hani anlamadığımız bir şey. Ön tamponda ufak tefeklerini yaptırırız. Bize bir şeyler kır ki bizim de gönlümüz hoş gidelim.
İşte ben bu yüzden hep telefonda diyorlar. Hani yanlış anlamayın kesinlikle. Abi kaç para olur? Ya abicim arabayı görmedin ki sen benimle pazarlığa giriyorsun.
Bizimki farklı ama yalnız bizi kıyaslama.
Ama sen de
Sana da söyledim bak.
Biz ta nereden
Sana
gelen müşteriyi geri
geldik?
da söyledim değil mi?
çevirme abi ya.
Ha, yok sizle alakalı söylemiyorum zaten. Gel gör, bak sizin gibi gelin görün, binin gezin.
Güzel bir şey yap.
Ben hayır mı dedim. Ama hani inat ederim. Çünkü 3 sefer şeye girdi. Çünkü ben yazmam başka türlü.
Sen benim büyüğümsün, gel bir elini öpeyim ben seni.
Ya el öpme. El öpme.
Söyle.
Merhaba merhaba. Ne?
Bir şey söyle.
Söyledin mi?
Tamponu biri senden biri benden. Tamam mı?
Yok yok.
Bak hele abi ben bak 10 bin lira demeyeceğim, 15 bin lira demeyeceğim. Bu 450 ile hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tamponun biri senden biri benden dayı.
O 5 bin liraya olmaz. Şu kaç parası var onu bilmiyoruz da artık ne çıkarsa baktığımızda. Hadi notere gidelim.
O zaman dur ben arkadaşı arayayım. Ben anlamıyorum bu şeylerden. Ben hiç.
Hızlı ticaret.
He?
Araba senin adına mı?
Benim adım ha.
Tamam. Arabamız yani.
Biliyor hani o biliyor diye.
Bilecek bir şey yok. Güvenli ödeme yapacağız.
Ödeme
Satışı vereceğiz. Para hesabına geçeceğiz.
Direkt noter getir.
Ne? Yakın mı noter? Araba park edecek yer var mı?
Hadi gidelim.
Bu temin gördüğümüz cami değil de caddenin öbür tarafı.
Tamam o zaman bu arabayla gidelim.
Bizimki kalsın bundan gidelim.
Efendim dayı. Bir jet aldık da satışını alacağız şimdi.
Notere geldik. Bornova 5. noterlik.
Noterin kart aldın mı?
Aldım aldım. Hakan ne yaptın lan? Araba mı arıyor? 3'te ne yapıyorsun lan?
Araba arıyor.
Vallahi arabaya 3 dakika baktık aldık la, böyle bir ticaret yok. Ağır hasar kayıt değil. O ne?
Yapmış ama daha orijinal.
Bakayım. Ama <laughs> orijinal diye diye bizi perişan ediyorlar. Gidiyoruz oraya bak. Kaç binde?
350 binde.
Bir ara konuş bakalım.
Tabut boyasız. Bagaj kapağı lokal boyalı. Bir sağ çamurluk değişiyor.
Konuş.
Kontrol istedim bir TO bilmem ne. 450 bin. Tamam.
Bak bak ya, tamam onayladım.
Onayladım.
Güvenli ödeme zorlukları ya.
Ne oldu?
Ya olmuyor, bankalar aynı değil.
Ne olacak?
Yapılıyor işte. Noterdeyiz şimdi. Çıkacağız. Jetta'yı aldık. 450 bin liraya aldık arabayı. Bakalım biraz pahalı mı aldık, ucuz mu aldık bilemedim ya. Biraz araba almak için aldık gibi oldu da. Gene fiyatı iyi yani. Güvenli ödeme biraz zor. Güvenli ödemeyi yapmaya çalışıyoruz. Bankalar aynı değilmiş. Onlarla uğraşıyoruz. Bakacağız. Şimdi bizim Eray'ı burada bırakıyoruz arabayı. Jetta'nın satışını aldık. Satış işlemlerini bitirdik. Buca'da da şey varmış. Passat var bir tane. Passat'a gidiyoruz. V6. Hepsini çekeceğim videosunu. Bir netleştirelim iyice. Macun yığını araba.
Jetta'yla gidiyorsun. Bu hiç iyi değil araba ya. Çok kötü. Yani bu paraların arabası değil hiç.
Ya Allah ya bismillah.
Ya şu bir otogar yaz bakayım. Saat kaç?
Otogarda dizele mi bakacağız?
Hı hı, saat.
Şimdi yola çıktık. Ankara'ya doğru devam ediyoruz. Passat'a gittik. Passat da çok kötüydü. Almadık. Her yer macun patlağıydı. İzmir'de herhalde genelli bir araba alım satımcılarında sıkıntı var. Alay karaktersiz gibi. Yani alay da demeyeyim de gerçekten karaktersiz insanlara denk geldik. Bu E60 olayı olsun. Söylenecek çok şey var o E60'ta. Ama yanlış yani. Bu kahpelik yani, başka bir şey değil. Jetta'yı aldık işte. İki araba gidiyor Jetta ile birlikte. Aa, Jetta ile arkalı önlü gidiyoruz. Babam sürüyor onu, biz de Hakan'la. Şimdi E60 olayından bahsedeyim. E60 videosunu bitireyim sonra. Ankara'dan çıktık. Adamla görüştük, konuştuk. Sadece E60 için gittik İzmir'e. 3 kişi gittik, arabayla gittik. Belli bir meblağ para harcandı. Gitmeden önce adama telefonda sorduğum şu. Dediğin harici arabada bir şey çıkarsa arabanın bizim geldiğimiz yol masraflarını ve arabayı soktuğumuz eksper masraflarını falan karşılar mısın? Tabi dedi kardeşim dedi, harici en ufak bir şey çıksın dedi. Ben dedi kendim karşılayacağım dedi. La gittik. Ulan Allah'ın belası adam. Kanın bozuk senin, anladın mı? O arabayı satan adamın kanı bozuk, kanı. Telefonda bir anlatıyor şöyle böyle gittik, arabanın sunroof çalışmıyor. Elektrikli koltuklar çalışmıyor. Sağ çamurluk patlak gösterdim, macun patlakları dolu. Sağ çamurluğun orayı söylemiyor. Anladın mı? Oraya gittik öyle görüyoruz. Tavanda işlem yok diyor. Kesinlikle diyor tavanda, şasede, direkte, podyede işlem yok. Podyede macun var. Podyede işlem var arabanın. 1. 2. Arabanın tavanında kocaman macun patlakları var. Şöyle tam şurada dururken Çekeyim ben de abi. Aa, arabaya vurdular. Vuran arkadaş da alkollüymüş. Jetta'da bu Jetta'yı göstereceğim. Adam alkollü. Ehliyet falan alacaklar. Biz de trafik polisinin arkasına çekiyoruz şimdi.
Erhan amca adamın hayatını sikti.
<laughs> Niye?
Adam öyle içmiş lan amına koyayım.
He, ölümüne içmiş.
Ölümünü içmiş ama onun gibi ben istemem ayakta duramam. Allah'tan daha keşke biraz daha sert duraydı şöyle bagaj magaj kat diye.
<laughs> Vallahi de.
Bir tane yazdırırdım.
Gene yazdınız. Satıyor muymuş diye. Satıyor mu? E60 satıyor. Ne ya benim abi.
Başka bir yere gittik. Bir tane Jetta aldık.
Yola çıktık. Hakan uyumayı bıraktı şimdi. Araba kullanıyor. Adam vurdu bizi arkadan. Alkollüymüş. Ehliyeti mehliyeti alındı 2 sene. Bizim de arabayı gösteremedim. Arka tamponun sol tarafı çıkmış. Bagaj kapanmıyor. İyi vurdu yani. Alkollü kamyon kullanıyor manyak. İşte tutanak falan tuttuk. Nasıl bir gün ben de anlamadım yani. Sağ salim gideriz inşallah. Neredeyiz la, kaç kilometre var?
500.
500 kilometre var. Yol bitmiyor ya. E60'a ne demek istersin kardeş? He?
Çok şey, çok şey.
Çok şey ben de demek isterim de işte onları doğuranlar hak etmiyor yani bu çok şey. Jetta gidiyor. Araba nasıl sekiyor la? Direksiyon da bozuk arabanın. Yoldayız. Daha bayağı yolumuz var. Yol bitmiyor. Hakan kullanıyor.
E60 çok canımı sıktı ya.
Rüyana girer ya.
Vallahi rüyama girer ya. Yani şöyle insanlar yüzünden insanın kimseye güveni kalmıyor, biliyor musun? Adam telefonda dediğim bir net konuşuyor. Dediğim harici bir şey olursa bütün eksper parasını, yol paranızı, her şeyi karşılarım. Oraya gittik, araba pert amına koyayım. Babasını çağırdı. Şekil koymaya çalışıyorlar. Gebertecektik ama. Babam da Jetta'yı kullanıyor. Gidiyoruz bakalım. Daha yoldayız, yol bitmiyor. Bir türlü kafayı yedik yani, aklımız gitti. Uykun var mı dostum? Klimayı niye açtın? Yoldayız, gidiyoruz. Bayağı var daha ya. Kaç kilometre o?
400.
<laughs> Amına koyayım, bu 400 bitmiyor amına. Bakalım. Başım ağrıyor ya. Senin de mi? Afyon'dayız şu anda. Az bir yolumuz da kalmadı abi. Kaç kilometre kaldı? 285 filandır herhalde. Değil mi?
280 devirdik ya. 400.
400 kilometre kaldı değil mi? Hep 400. 400'den düşmüyor. Kardeş buradan sağa döneceğiz. Bir yemek yesek ya, açlıktan öldüm ya.
Kornex'te dönüyorum şimdi.
<laughs> Onu öldürürüz bu sefer herhalde. <laughs> Ses de yapıyor. Şimdi şoför değişimi yaptık. Beyefendi çok yoruldu. Neredeyiz? Afyon'dan daha çıkamadık değil mi? Biz bayağıdır Afyon'dayız ya.
Haber et Afyon'da mola verek.
He?
Haber et Afyon'da mola verek. Kardeş ben.
Gidiyoruz. Sivrihisar'da muhteşem tesislerinde şey yiyeceğiz. Ballı gözleme. Sabırsızlanıyoruz onun için vallahi. Vallahi benim de çok uykum var. Uyuyarak gidiyoruz işte, sıkıntı yok. Babam Jetta'yı götürüyor önde.
Adam vallahi çok sağlam. Hiç uyumadan bunu kendi getirdi, biz uyuduk. Şimdi Jetta'yı götürüyor. Sivrihisar'da duracağız, bir yemek yiyeceğiz. Vallahi uykumuz da geldi ya. Bir de buradan Afyon'dan Sivrihisar'a kadar yol full dümdüz. Hatta Afyon'dan Ankara'ya kadar dümdüz. Berbat bir yol, uyku getiriyor. Sonunda geldik muhteşem tesislerine. Burada iyi bir ballı gözleme yiyeceğiz şimdi. Nereye çekek? Şöyle bırakacağım arabayı. Yıkamacı var mı? Yıkamacı yok. Vallahi yorulduk ya. Hakan bir tesisatçı frikiyi verdin ha. Oy. Evet, yemeğimizi yedik. Yola çıkıyoruz. Bir 125-130 kilometre yol kaldı. Abi biz Eray'la gidiyoruz. Jetta da burada. Dur lan. Manyak. Manyadın mı? Kafayı mı yedin?
Hadi la hadi la.
Bir uykum var, Allah çarpsın bak. Uykum var diyor, şerefsiz daha kardeş geldi ben süreyim demiyor.
<laughs> Benim de uykum aldığı için ve kafam çatladığı için.
Ay. Evet, Ankara'ya girdik sonunda. Bir 30 kilometre falan kaldı. Şehir merkezine. Şu anda Temelli tarafındayız. Vallahi uykumuz geldi çok. Ya bayılacağız yani araba sürerken. Ankara'ya geldik. Jetta'yı sanayiye getirdim. Eksikleri var biraz. Arabayı göstereyim hadi işte.
Ay içi böyle arabanın. Otomatik vites zaten. Kapı niye açılmıyor ya? Bu nereden açılıyor da bu kapı? Şuradan herhalde. Şu koltuk kılıfları geçmeli. Bunları hep sökeceğim. Kendi içinde gri koltukları var. Tavan altı boyalı. Bir parça değişen var. O da bu. Sağ ön çamurluk. Şasede podyede direkt işlem yok. Kontağı alamıyorum. <laughs> Dur bir kontağı alayım. Bagaj böyle. Kaputu açayım. Amasörlü kaput var. Kaput içi de böyle. Temiz araba ya. 340 binde araba. Şimdi şeye götüreceğim. Hakan'a götüreceğim. Hakan kaportacı. Tamponun bak ayarı yapılacak. Kafa ayarı. Ondan sonra tamponun şuralarda kırıklar, sürtükler falan var. Şurada var bir sürtük. Şöyle. Şurada var. Bunlar yapılacak. İçini temizleyeceğim. Şeyi patlak. Egzoz patlak. Egzoz yapılacak. Öyle. Bunu şimdi temizleyip eksiklerini gediklerini falan yaptırıp ilana koyacağız. 450 bin liraya aldık arabayı. Gördünüz zaten. Vallahi kaç para yazıyorum ben de bilmiyorum. Ama araba temiz, 340 bin lira, otomatik vites. Bir parça değişen bel altı boyalı. Normal bir araba yani, güzel. Öyle. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim hepinize.